Arkadaşlar e, bu derste pedalların, yani üç tane pedalın hangi işe yaradığını, ne işe yaradığını size izah edeceğim. E, lütfen e, muhakkak bu videoyu izleyin sonuna kadar. Çünkü e, araba kullanmaya ilk başladığınızda bütün konsantrasyonunuz pedallarda olur. E, pedallarda olacağı için de aslında en önemli şey araçlarda direksiyondur. Bakın e, mesela ilk ehliyet alacağınız zaman çıkabiliriz. E, girdiğiniz ehliyet almak için girdiğiniz sınavın adı neydi Mustafa? Hangi sınava gireceksin sen?
Ben mi?
Hı hı.
Şu an direksiyon sınavına gireceğim.
Bir de bağırarak söyle, duymadım.
Ha, direksiyon sınavına gireceğim.
Direksiyon sınavına girecek. Adı direksiyon sınavı. Yani ehliyet almak istediğiniz sınavın adı direksiyon sınavı. Ee, her önemli iş ismiyle müsemmadır. Yani e, önemi gösteren şey ismidir. Ne? Direksiyon. Aslında en önemli şey direksiyondur araçta. Bilmeniz, kullanmanız gereken en önemli şeydir direksiyon. Fakat e, direksiyona hakim olabilmek için öncelikle pedalları halletmeniz lazım. Nedenine gelince sağdan gidelim. Yani direksiyonla ilgili bir şey yapabilmeniz için aracınızın hareket ediyor olması lazım. Hareketi sağlayan şeyler de pedallar olduğu için genellikle ilk başladığınızda, burada duralım, rampa kalkış yapacağız. Ee, genellikle pedallara, şimdi ilk olarak pedallara konsantre oluruz dolayısıyla. Şimdi pedalı doğru anlamayan <clears throat> ve kullanamayan bir öğrenci de direksiyonda da problem yaşar. Sebepse şudur. Eli direksiyondadır, gözü yoldadır fakat aklı hep pedaldadır. Böyle bir şey yaşadın mı hiç Mustafa?
Hala yaşıyorum bazen.
Bakın, eli direksiyonda, gözü yolda fakat aklı hep pedaldadır.
Tabii ki. Aktif
Şu aslında önemli olan direksiyon ve yorum ama e, aracı hareket ettiren ve durduran şeyler pedal olduğu için e, akıl hep pedalda kalıyor. Aklı pedalda olan birinin de e, görmekten çok bakmakla e, iştigal ettiğini yani söyleyebilirim. Yani görmüyordur aslında, bakıyordur sadece. Bu yüzden direksiyon hakimiyeti zayıftır. Ben buradan şunu da söyleyeceğim. E, İlk birinci derste ya da ikinci derste genelde hocalarımız da bu bundan şikayetçi. Öğrencinin direksiyonu çok kötü diyorlar mesela. Ya da öğrenci diyor ki benim direksiyonum çok kötü. Hayır. Pedala olan konsantrasyondan dolayı direksiyonla olan irtibatı zayıf. Çünkü e, bütün konsantrasyonu pedalda olduğu için yani yola ve direksiyona konsantre olamıyor.
pedalda.
Yani ilk dersler aslında direksiyonda ölçü değildir.
Pedalda.
Evet. Pedalı do- tekrar tekrar söylüyorum.
Kesinlikle.
Önem aslında önemli olan direksiyondur fakat E, pedalı anlamamışsanız ve pedala alışmamışsanız direksiyonla olan irtibatınız ve ilişkiniz zayıf olur. Bundan dolayı direksiyon hakimiyetiniz ve gidişiniz, yol harek-, e, hakimiyetiniz zayıftır. E, öncelikle demek ki pedalları halletmeliyiz. O yüzden pedalların ne işe yaradığını doğru biliyor olmamız lazım. Ne işe yarar debriyaj, ne işe yarar fren ve ne işe yarar gaz? Bunu izah edeceğim. Lütfen bunu çok iyi dinleyin. Ve ben sizden e, bazı videolarda artık rica, rica edeceğim. İstifade ettiğinizi düşündüğünüz videoları lütfen paylaşın. Ben her videoda söylemiyorum. üç yüze yakın videom var ama e, lütfen izlediğiniz, istifade ettiğiniz videoları arkadaşlarınızla, dostlarınızla. Çünkü bazen bana e, ya hocam çok iyi anladık, çok iyi öğrendik, e, çok faydası oldu, çok teşekkür ederiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. E, hiç sıkıntı yok. Yani ben gerçekten insanlar bir şeyler öğrensin diye. Başka bir niyetim yok, inanın yok. Yani e, ben e, belki beni arayanlar, soranlar, oradan yazanlar, e, onlar da e, çıkıp bir gün söyleyebilir, orada oraya yazabilir not olarak. Ben kolay kolay özel ders falan vermiyorum zaten. Yani bu hayır, ukalalıktan değil, vaktim yok. Özel ders vermiyorum. Ben bir kurumda çalışıyorum. Ee, sadece siz faydalanın istiyorum. Yani anlatılsın istiyorum. Bir şeyler tam bilinsin istiyorum. Şimdi pedalları izah edeceğim. Yani bunları paylaşın gerekirse. Ee, debriyaj ne işe yarar? Bu çok önemli. Debriyaj motordaki gücün lastiklere akmasını sağlayan, geçmesini sağlayan mekanizmadır. Yani siz debriyajı yukarı doğru kaldırmaya başladığınızda motordaki güç lastiklere geçmeye başlar. Tıpkı anlatmıştım, belki izleyenler vardır. Musluğu yukarı doğru kaldırdığınızda nasıl su akıyor? Bastığınızda su kesiliyor. Debriyaj da aynıdır. Yukarı doğru kaldırdığınızda motordaki güç lastiklere akmaya başlıyor. İndirdiğinizde de debriyajı motordaki gücün lastiklere geçmesini kesiyorsunuz. Yani bu gücü kesmiş oluyorsunuz. Debriyaj e, gücü kesen mekanizmadır, pedaldır. Güç keser ve gücü açan mekanizmadır, güç açar. Motor ve lastikler arasındaki gücü kesip açan mekanizma pedala debriyaj diyoruz. Bir. E, üç durumda kullanılır. Bir, aracı çalıştırmadan önce, önceye dikkat edin. İki, vites değiştirmeden önce, önceye dikkat. Üç, Mustafa üç ne? Dinlemiyorsun beni değil mi? Durmadan önce. E, Mustafa dinlemiyor, siz dinleyin. Durmadan önce. Neden önce basılır? E, anahtar gibi düşünün. Ayrıntılı anlatıyorum debriyajı. E, anahtarı takmadan kapıyı açamazsınız.
Takarken açamazsınız, eksik taktıysanız açamazsınız. Önce tam takar, sonra kilidi açarsınız. Debriyaj da böyledir. Tam basmadan arabayı çalıştırmanız bazı arabalarda mümkündür. Bazılarında değil, bu arabada olduğu gibi. Ama emniyettir. Muhakkak önce debriyaja basın çalıştırın. Debriyaja basmadan durursanız stop edersiniz. Debriyaja basmadan vites değiştirmek isterseniz ya da basarken vites değiştirmek isterseniz vitesiniz geçmeyebilir ki büyük ihtimal geçmez ya da dişlere zarar verir. İki, fren ne işe yarar? Fren sadece aracı durdurmaya yaramaz. Aynı zamanda araçları yavaşlatmaya da yarar. Araçları yavaşlatmak için kullanırız aynı zamanda. Üç, gaz ne işe yarar? Burada çok e, bazen arkadaşlarla e, problem yaşıyoruz. Yani ben aracın hareketini sağlayan pedal debriyaj dediğim için gazı kullanmıyorlar bazen arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, gaz da şu işe yarar. Gaz e, motordaki gücün artışını sağlar. Yani gücü artırır. Sizce daha güçlü bir şeyi mi kaldırmak, yani daha güçlüyken mi bir şeyi kaldırmak kolaydır? Ee, biraz daha güçsüzken mi ya da güçsüzken mi? Tabii ki daha güçlüyken bir şeyi daha rahat kaldırırsınız, öyle değil mi? Siz eğer kalkıştan önce gaza basarsanız, yani önce gazı verir sonra kalkışı düşünürseniz aracınızı yerinden daha rahat hareket ettirirsiniz. Daha konforlu ve daha rahat bir kalkış sağlamış olursunuz. Gaz motordaki gücü artırır. Bu artan gücü, artmış ya da artmamış olan fark etmez, gücü e, lastiklere aktaran debriyajdır ama. Yani gücün ne kadar olduğunun önemi yoktur kalkışta. Tabii ki tekrar söylüyorum. Biraz e, güç biraz fazlaysa daha rahat kalkarsınız. Ama debriyajı kaldırmadığınız sürece bu gücü alamazsınız ki. Hatta bir e, videoda anlatmıştım. Yani barajda ne kadar su olduğunun önemi yok. Siz musluğu yukarı doğru kaldırırsanız su akar. Baraj taşsa bile siz musluğu kaldırmadığınız sürece su gelmez ki. Yani e, konuyu çok karıştırmayayım. Gaz pedalı e, motordaki gücü artırır. Yani gaza bastığınızda motorda e, güç daha da artar ve kalkış daha rahat olur. Böyle diyeyim. Daha rahat bir kalkış sağlar. Ayrıca da e, mesela seyrederken gazı kullandığınızda, daha fazla kullandığınızda bir üst vitese geçecek güç sağlamış olursunuz motorda yine. Yani e, sadece gazla aracı hızlandırabilir misiniz? Mümkün değil. Nasıl sadece gazla aracı kaldıramıyorsanız sadece gazla aracı da hızlandıramazsınız. E, gazla gücü artırırsınız. Gücün arttığını gördüğünüzde de yani araç bağırmaya başlamıştır. Artık e, motor hacmi, yani güç hacmi yükselmiştir. E, bu da bir üst vitese geçmenizi sağlar. Yani gücü yükseltmezseniz vites de yükseltemezsiniz ama. Şimdi orada e, daha hızlanmanıza yarar gaz ama vitessiz aracı daha fazla hızlandıramazsınız. Belli bir sınıra kadar hızlandırırsınız. O sınırdan sonra artık vites yükselterek e, tekrar gazla bir üst basamağa gelirsiniz. Yani aracı hızlandırmak için yardım eder gaz. Aracı kaldırmak için yardım eder gaz. Yani gazın görevi de bu. Yardımcı bir pedaldır. O da olmazsa olmaz. Sakın şöyle düşünmeyin. Kalkışlarda sadece debriyajla kalkayım. Hayır, e, aracı zorlamış